Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir bilgisayar tanıtacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bilgisayarımızın kapağı. Ne yazıyor kanka burada, okusana bana bir.
Arkadaşlar bu arada burada Asus yazıyor. Böyle Asus yazıyor. Şu an
Asus, evet Asus yazıyor.
siz anlayamayabilirsiniz çünkü tersten yani böyle açılıp kapanıyor.
Arkadaşlar durun. Efe dur.
Onun için.
Arkadaşlar böyle cim böyle tırmalamak isteseniz de yaramaz ki, değil mi Efe?
Ve çok iyi yani. İnsan seviyor ya.
Ya hayır, bunda şarkı da yapılır. Yok çık
Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi
İçini açalım ama bilgisayarı açamayacağız, şarjım bitmiş. Gördüğünüz gibi mouse olmayanlar için şey neydi ya bunun adı?
bu bir klavye, anladığınız gibi böyle.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sen çek.
Arkadaşlar bakın
Burada şey var.
burada açma tuşu ama benim şarjım olmadığı için öyle burada
Açma tuşu. Ben göstereyim, ben ellerimi göstereyim. Arkadaşlar burada klavye.
yani arkadaşlar size bir şey göstereyim.
Şöyle yanları da göster. Yanlarını da göster.
Burada Q var ya. Gördüğünüz gibi burada Q var. İşte eğer CTRL'ye basarsanız tam net görebilirseniz görün. Tam net gösteremiyorum.
Ben göstereyim.
CTRL'ye basılı tutup Q'ya basarsanız Q'nun altında et olduğu için et oluyor.
Hayır, CTRL-C değil, ALT.
Yani onun gibi.
Bakın ALTR JR'ye, ALTR J ve Q'ya basınca bende ed oluyor. İki türlü de oluyor. Gördüğünüz gibi ekranımız.
Yani
Kamera da var şey zoomlar için, değil mi kanka? Sonra kapatıyoruz ve arkasını göster kanka, arkasını döndür.
arkadaşlar burada şarj falan var yani.
Evet, şarj yeri, Bluetooth falan filan.
Sonra
Sonra arkası böyle bir şey. Şunu hemen böyle göster.
burada bu Windows 8'miş. Bak bak tam net göstereyim. Burada Windows 8 yazıyor. Tam şurada yazı var.
Arkadaşlar dur ver, benim burada iş var kanka. Benim dur bir.
Ya
Arkadaşlar şimdi okumak isteyenler videoyu durdurup okuyabilir. Tamam, devam edelim. Burada 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane fanımız var. Sonra asıl kapatıp açma tuşu mesela bunu ittiniz mi açtınız mı o açılmıyor. Sonra arkadaşlar geri bakın şurada şeyleri var.
yani burada mesela film bulamıyorsanız yani buraya DVD'sini koyuyorsunuz. Tabii böyle değil. Burada böyle bir boşluk olması lazım. Yani bunu açıp kapatabiliyorsun ama yani bu kırıldığı için Anlarsınız işte.
Tamam, verebilirsin.
Burada da böyle genellikle bu bilgisayara koymak için burada böyle bir bağlantı falan var işte. Anladığınız gibi bilgisayar böyle.
Tamam arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.